Ceviz kaplı çıtır tavuk yapıyoruz. Bunun için malzemeleri sayarak başlıyorum. 150 gram California cevizi, 500 gram tavuk göğüs, 2 adet yumurta, tuz, kimyon, kırmızı toz biber, bir miktar limon, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 diş sarımsak var. Bir de mayonezimizin içerisine koyacağımız bir miktar daha California cevizim var. Ben hemen cevizleri keserek başlıyorum. Cevizleri bu şekilde incelttikten sonra kenara alıyorum. Ve tavuklarımı kesmeye başlıyorum. Tavukları ince uzun şekilde keseceğim. Bu şekilde. Tavukları bir kasenin içerisine alıyorum. Tavukların içerisine bir adet yumurta kırıyoruz. Kimyon, kırmızı toz biber, tuz. Güzelce karıştırıyorum. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinin üzerine tavukları cevize bulayıp bırakıyoruz. Bu şekilde. Ceviz kaplı tavuklarımız hazır. 180 derecelik önceden ısıtılmış fırında 15-20 dakika boyunca pişiriyoruz. Tavuklar fırında pişerken biz pratik cevizli mayonezimize geçelim. Bunun için şöyle bir kabın içerisine 1 adet sarımsak, 30 gram California cevizi, limon suyu, 1 adet soğuk yumurta ve zeytinyağını ekliyoruz. Hızlı bir şekilde blenderdan geçiriyorum. Sadece 3 saniyede cevizli mayonezimizi de yaptık ve tavukların pişmesini bekliyoruz. Tavuklarımız pişti, hemen fırından alıyorum ve hazırlamış olduğumuz cevizli mayonezle birlikte servis ediyorum. California ceviziyle hazırlamış olduğumuz çıtır tavuklarımız hazır. Herkese afiyet olsun.